Beni kimse görmez.
Arkadaşlar merhaba, ben Ebru Özer, Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik 1. sınıf öğrencisiyim. Deniz suyunun tuzdan arındırılması yöntemleriyle ilgili bir araştırma yaptım. Bugün sizlere onu sunacağım. İçeriklerimiz: suyun önemi, deniz suyu içilebilir mi? Neden deniz suyunu arıtıp içme suyu olarak kullanmıyoruz? Tuzdan arındırma yöntemleri, maliyet sorunu, çevresel sorunlar, en ideal içme suyu nasıl olmalıdır? Dünyada yapılan tuzlu su çalışmaları ve sonuç. Öncelikle size suyun öneminden bahsedeceğim. Su canlı organizmalar için hayati öneme sahip bir bileşiktir. İnsan vücudunun %60'ı sudur. Yani susuz bir hayat düşünülemez. Dünya yüzeyinin ise %71'i sularla kaplıdır. Ancak bunun sadece %2,5'i tatlı sudur. Geriye kalanı ise tuzlu sudur. Deniz suyundan içme suyu elde edilmesi binlerce yıldır uygulanan bir işlem. Geçmişte gemilerde içme suyu ihtiyacı bu şekilde karşılanıyordu. Deniz suyundaki tuzun ayrıştırılması için ise genellikle iki yöntem kullanılıyor. İlkinde su ısıtılarak buharlaştırılıyor, tuz alta kalıyor ve buhar olan su tekrar soğutularak saf su elde ediliyor. İkinci yöntemde ise sadece belirli büyüklükteki parçacıkları geçiren bir zar sayesinde tuz ve su ayrılıyor.
Ulaşılabilir tatlı su miktarının sınırlı olması nedeniyle bazı bölgelerde, örneğin Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da içme suyu ihtiyacı deniz suyunun arıtılması ile sağlanıyor. Ama bu süreçte ortaya çıkan tuz oranı çok yüksek olduğu için bunun tekrar denize karıştırılması su altındaki canlıları olumsuz etkiliyor. Burada da tuzlu suyun aşındırıcı etkisinden korunmak için buna bazı kimyasal maddeler karıştırılarak tekrar denize dökülüyor. Deniz suyu içilebilir mi? Neden deniz suyunu arıtıp içme suyu olarak kullanmıyoruz? Orantısız bir şekilde artan nüfus ve azalan yağış ile birlikte günümüzde su sorunu büyük bir hale geldi. Neredeyse 1 milyar insan temiz suya erişemiyor. Bu sayının önümüzdeki 10 yıllarda da artacağı öngörülüyor. Burada da İstanbul'da kurumuş bir barajı görüyorsunuz. Başka örnek vermek gerekirse 2020 yılında Cape Town, yani Cape Town susuz kalmaya tehlikeli düzeyde yaklaştı. Cape Town Güney Afrika'nın başkentidir. Yağmurlu havasıyla nam salmış İngiltere'de bile kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya kalmış durumda. Başka bir örnek, 2018'de Kaliforniya'da yaşanan olağanüstü kuraklık da bu endişe verici soruna bir parlak ışık tuttu. Daha yakınlardan örnek vermek gerekirse Türkiye'de son 5 senede yapılan gözlemler yaşadığımız kuraklığın her geçen sene daha kötüye gittiğini gösteriyor. Yeryüzünde bulunan suların %96.5'i okyanuslarda bulunuyor. Tatlı sular ise daha çok buzullarda ve yeraltının derinliklerinde bulunuyor. Öyleyse bizlere kullanabileceğimiz %1'inden biraz azı kalmışken neden tüm bu deniz suyundaki tuzu filtreleyerek ve neredeyse sınırsız miktarda temiz içilebilir suya sahip olamıyoruz? Bilim insanları bu soruya yanıt ararken tuzdan arındırma yöntemini çözümünü ileri sürüyor. Ama bu yöntem günümüz teknolojisiyle çok pahalı bir yöntem ve büyük miktarda enerji gerektiriyor. Bunun yanı sıra çevreye de zarar veriyor. Tuzdan arındırma yöntemleri iki kategoriden oluşuyor. Birincisi termal, ikincisi ise membran. Termal yöntemde deniz suyu emiliyor, saf buhar elde etmek için ısıtılıyor ve kalan tuzlu su tekrar denize pompalanıyor. Membran yöntemde ise deniz suyu tüm tuzu ve kirletici maddeleri dışarıda bırakan bir dizi filtreden geçiriliyor. Termal arıtım yöntemi daha eski bir yöntem. 1980'lerden önce suyun %84'ü bu işlemden geçiriliyordu. Membran yöntemin bir türü olan ters ozmoz yöntemi ise çok daha yoğun olarak kullanılıyor ve bu tip tesisler artık dünya çapında tuzdan arınmış suyun %69'unu üretiyor. Burada Abu Dhabi'deki bir tuzdan arınma sistemini görüyoruz. Maliyet sorunu, deniz suyunu tuzdan arındırma en pahalı tatlı su elde etme yöntemlerinden biridir. Çevresel sorunları ise az önce bahsettiğimiz gibi biz sudan tuzu arındırıyoruz, suyu kullanıyoruz ama geriye kalan tuz ne oluyor? Bu tuz tekrar denize pompalanıyor ve su altındaki canlılar olumsuz etkileniyor. Burada brine adı verilen bir üründen bahsedeceğiz. Nedir bu brine? Aşırı doymuş tuzlu sudur. Bu madde deniz tabanına çökerek çözülmüş oksijeni tüketiyor ve böylelikle canlıların zarar görmesine, hatta ölmelerine bile neden olabiliyor.
Ayrıca bu yan ürün beslenme suyunda bulunan ağır metaller ve kimyasallarla yüklü olabiliyor. Yapılan bir çalışmaya göre toplam 173 ülkede tuzdan arınma tesisleri işletiliyor. Yalnızca 4 ülke Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt ve Katar dünyada yan ürün olarak ortaya çıkan brine'ın %55'ini tek başlarına üretiyor. Az önce saydığım ülkeler gördüğünüz gibi kurak bölgelerde olan ülkeler ve su ihtiyacını deniz suyunu arıtılması ile sağlanıyorlar. Ama bunun sonucunda yüksek oranda brine ortaya çıkıyor. Birleşmiş Milletler Üniversitesi Su, Çevre ve Sağlık Enstitüsü tarafından Science of the Total Environment dergisinde 2019 yılında yayınlanan bir makale tuzdan arındırma tesislerinin bir yılda neredeyse Florida'nın tamamını kaplayacak kadar brine ürettiğini ortaya çıkardı. Şimdi suyun pH'ından bahsedeceğim. Sudaki hidrojen oranı yüksek ise pH 7'den küçük oluyor, yani asidik oluyor. Sudaki hidroksit oranı yüksek ise pH 7'den büyük oluyor, yani bazik oluyor. Ama içilebilir suyun pH'i nedir diye sorarsanız 6.5 ile 9 arasındadır. Yani hemen hemen nötr şu aralıkta. Dünyada yapılan tuzlu su çalışmaları iki tanedir. Birinci çalışma Columbia Üniversitesi'nin yapmış olduğu TSSE çalışması. Peki nedir bu TSSE? TSSE deniz suyundan 7 kat daha tuzlu suları yani hipersalinleri tuzdan arındırabiliyor. Araştırma ekibi kırmızı renge boyadıkları bir çözeltiyi mavi renge boyanan hipersalin örneğiyle karıştırıyor. İki sıvı birbirine karışmıyor gibi görünse de ısıtıldıktan sonra kırmızı çözeltinin bir başka kavanoza aktarılması ve ayrıca ısıtılmasının ardından ekip temiz bir su elde etmiş oluyor. Bu araştırmanın en heyecan verici yönü ise sudaki tuzun %98.4'ünü ayrıştırmayı başarmış olması. Bu da ters ozmozun başarı oranına yakın bir oran. Başka ters ozmozdan daha avantajlı yönleri var. Daha düşük sıcaklık ve basınçta sudan tuzu arındırabiliyorlar. 70 santigrattan daha düşük bir sıcaklıkta sıvıları ısıtmak yeterli oluyor. Bu da daha az enerji tüketilmesi anlamına geliyor. Araştırma ekibinin lideri Nigi Nip, TSS ezber bozan bir teknoloji olabilir. Etkili, verimli, ölçeklenebilir ve sürdürülebilir şekilde çalıştırılabilir bir yöntemdir diyor. İkinci çalışma ise güneş enerjisini kullanarak sudan tuzu arındırma yöntemi. Kimya mühendisi Hongting Wang, güneş ışığını kullanarak yeni bir tuzdan arınma süreci geliştirmek, enerji açısından verimli, çevresel açıdan sürdürülebilir bir çözüm sunar dedi. Burada da MOF adı verilen bir bileşik kullanılarak suyu sadece yarım saat içinde de saflaştırmayı başarıyorlar. Şimdiye kadarki en umut verici teknoloji olduğu söylenen yöntemin Dünya Sağlık Örgütü'nün tuzdan arınma standartlarını karşıladığı bildirildi. Bence de en umut verici teknoloji çünkü diğer yöntemlerde çevreye zarar verici kimyasal maddeler kullanılıyor ama güneş ışığı doğal ve yenilenebilir bir enerji kaynağı olduğu için çevreye hiçbir zararı yok ve daha az maliyetle bu işi halledebiliyorlar.
Monash Üniversitesi'nden kimya mühendisi Yongting Wang, güneş ışığı dünyadaki en yenilenebilir enerji kaynağıdır dedi. Diğer teknolojilerin yüksek enerji tüketimi ve kimyasal kullanımı gibi bir dizi dezavantajı olduğunu söyleyen Wang şöyle devam etti. Güneş ışığını kullanarak yeni bir tuzdan arınma süreci geliştirmek enerji açısından verimli, çevresel açıdan sürdürülebilir bir çözüm sunar. Sonuç olarak su sorunu günümüzde giderek artıyor. Nüfusun artmasıyla su ihtiyacı artıyor. Ama tabii ki su rezervleri de tükeniyor. Bu yüzden birçok ülke çalışmalar yapmış ve az önce de gördüğümüz gibi başarıya ulaşanlar var. Ama bu suyu gereksizce harcayanlar için kesin bir çözüm değil. Çünkü bu tuzdan arındırma yöntemi çok pahalı bir yöntem. Bunu her ülke yapamıyor. Bu yüzden suyun kıymetini bilmeliyiz ve suyu gereksizce harcamamalıyız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.